Değerli Karesliler, bugün yapımı devam etmekte olan Atatürk Evi'nin önündeyiz. Gördüğünüz gibi çok şükür kabasını artık tamamlama durumuna geliyoruz. İnşallah yıl sonuna kadar da inşaatını tamamlamayı hedefliyoruz. Ondan sonrasında işte inşallah önümüzdeki yıllara girdiğimiz günlerden itibaren de peyzajı ile ilgili, bahçe düzenlemesiyle ilgili inşallah çalışmalarımız olacak. Böylelikle eğer hedefimiz olan yirmi üç Nisan'a yetiştirebilsek çok mutlu olacağız. Biz bunu yetiştirdiğimiz zaman eğer tabii mülki amirlerimiz de uygun görürse burada yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs gibi etkinliklerimizi de yapabileceğimiz bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Burası halkın yeri. Halkın esas buraya sahiplenip onu koruması, onu yaşatması gerekiyor. İşte bu eve, benim hayalim olan Atatürk evine ben de bugün gelip bir tuğla koyayım dedim. Bir harçta benim de bir katkım olsun dedik. Ve bugün o tuğlayı da koyduk. İnşallah en kısa sürede Kareslilerin hizmetine sunacağız.